Evet, bugün dokuz Eylül, güzel İzmir'imizin Yunan işgalinden kurtuluşunun yüz ikinci yıl dönümü hepimize kutlu olsun diyoruz. Türk milletinin varlığının tüm dünyaya kabul ettirilmesine yardımcı olan bu önemli zaferin çok önemli kahramanları var. Tek tek anmak istiyorum. Öncelikle ilk kurşunu sıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Hasan Tahsin'e selam olsun. Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa'ya, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya, Ordu Komutanları Yakup Şevki Paşa'ya, Nurettin Paşa'ya selam olsun. beşinci Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Altay Paşa'ya selam olsun. Kanımı, kanımı akıttığım bu topraklara sizden çok gömdük yine gömeceğiz diyen Süleyman Fethi Bey'e selam olsun. Mustafa Kemal'in cephe fotoğraflarını çekerek bu önemli anı bize yaşatan yedek subay Ethem Tem'e selam olsun. Çiğiltepe'yi otuz dakikada alacağına söz veren ancak otuz dakikada alamadığı için hayatına son veren Albay Reşat'a selam olsun. İzmir'in kurtuluşu esnasında hükümet konağındaki Yunan bayrağını indirerekten asil Türk bayrağını asan Yüzbaşı Şerafettin'e selam olsun. Ve tabii ki büyük bir askeri deha ile Yunan'ı Afyon'dan İzmir'e kadar kovalayarak bu güzel şehri bize tekrar yurt eden Gazi Mustafa Kemal'e selam olsun.